İBB'ye ve görevinden uzaklaştırılan Ekrem İmamoğlu'na yönelik yürütülen yolsuzluk soruşturması kapsamında iş adamı Adem Kameroğlu şüpheli sıfatıyla ifade verdi. Kameroğlu ifadesinde iki ayrı inşaat projesinin ruhsatı için İmamoğlu İnşaat Şirketi Genel Müdürü Tuncay Yılmaz'ın kendisinden bir villa ve 4 adet daire istediğini iddia etti.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ve görevinden uzaklaştırılarak tutuklanan Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yönelik yolsuzluk iddiasına ilişkin yürütülen soruşturma sürüyor. Soruşturma kapsamında özel bir şirketin yönetim kurulu başkanı olan Adem Kameroğlu şüpheli sıfatıyla savcılığa ifade verdi. Önceki ifadesinde iş adamı olduğu için belediyenin elindeki yetkileri aleyhine kullanabileceği düşüncesiyle gerçeği söyleyemediğini, ancak yeni ifadesinde sorulara tüm samimiyetiyle yanıt vereceğini söyledi. İfadesinde Kameroğlu, 2016 yılında Beylikdüzü'nde bulunan Metro Home isimli sitenin bulunduğu arsalarıma imar almak için Beylikdüzü Belediyesi'ne başvurmasına karşın uzun süre ruhsat alamadığını, tekrar müracaatında ise belediye görevlilerince Tuncay Yılmaz'a yönlendirildiğini, Yılmaz'ın ise ruhsat karşılığı kendisine ait o sıralarda yapımı devam eden Pelican Hill Ihlamur Evleri sitesinden içi ekstra lüks şekilde donatılmış bir villa talep ettiğini belirtti. Kameroğlu, zorluk çıkaracaklarından korktuğum için bu talepleri yerine getirdim dedi. Kameroğlu ifadesinde villa bittikten sonra devri Ekrem İmamoğlu'na ait SSB İnşaat üzerine yaptığını, Ekrem ve Dilek İmamoğlu çiftinin villayı kontrol etmek için siteye gittiklerini, hatta oğulları Selim'in de zaman zaman bu villada kaldığını kaydetti. Villanın devrini İmamoğlu'na ait şirkete yaptığımda şirket hesabına peyderpey toplamda 1.500.000 lira para gönderildi. Gönderilen bu paralar her defasında çekilip Tuncay Yılmaz'a elden teslim edilmiştir diyen Kameroğlu, ayrıca Metro Home'un iskanını alabilmek için de yine Tuncay Yılmaz'ın yönlendirmesiyle Necati Özkan'a 4 daire vermek zorunda kaldığını kaydetti. Kameroğlu ifadesinde, o dönem Beylikdüzü Belediye Meclis Üyesi olan İBB Spor Kulübü Başkanı Fatih Keleş'in "Başkanın selamı var, Beylikdüzü voleybol takımına sponsor demesi üzerine bu sözün ne anlama geldiğini bildiğimden teklifi kabul etmek zorunda kaldım ve 3 sene boyunca Beylikdüzü voleybol takımının ana sponsoru oldum. 12 milyon liraya yakın para verdim dedi. Öte yandan Kameroğlu'nun İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'na verdiği villanın bulunduğu lüks site havadan görüntülendi.